Hocam e, ellinci yaştayız, ellinci yıl galasındayız. Neler söylemek istersiniz?
Bizim için çok anlamlı. Ee, özellikle benim için daha anlamlı. Ben benim bir elli yıl daha görme şansım çok bulunmadığı için ama elli yılın e, net bir kırk yılında varım. E, büyük bir gurur bizim için. E, böyle bir atmosfer, böyle bir organizasyonun yapılması da bizim için çok anlamlı. Federasyon Başkanımız gerçekten çok emek verilmiş bir organizasyon. Çok teşekkür ediyoruz. E,
Ortamı nasıl değerlendirirsiniz?
Ortam gerçekten inanılmaz. Bence hentbolde bir ilk oldu zaten. Ee, tabii ellinci yılda bir ilk ama e, anlamını taşıyan bir organizasyon oldu. O, evet, ışıl ışıl e, anlamına yakışır bir organizasyon oldu.
Işıl ışıl.
E, inşallah ellinci yılı bir ellinci yılda çok daha farklı yerde, e, hentbolu çok daha güzel yerlerde görmek isteriz. Ama tabii ki e, bizim e, kısa vadede hedeflerimiz, biraz uzun vadeli hedeflerim, planlamalar farklı farklı. E, hepsi adım adım ilerleyecek. E, bir sonraki kutlamalarda bunların hepsini tekrar e, anıyor ve konuşuyor oluruz inşallah.
Nice güzel başarılara.
İnşallah. Teşekkür.